Merhaba, ismim Aslan Bayram. Üniversite eğitimi fizik matematik öğretmenliği üzerine tamamladım. Bu eğitimim esnasında doğa yasaları neler, doğa nasıl işler, fizik yasaları neler, bu konu üzerinde yüksek bilgi sahibi oldum. Üniversite eğitimim sonrası profesyonel hayatta, iş hayatımdaki alanım bitki çayları üzerine oldu, sıcak içecekler üzerine oldu. Bu alanda iki bin yirmi dört yılı itibariyle otuz yedi yıllık tecrübe biriktirdim. E, bugünkü videomuzun konusu e, bitki çaylarının demlenmesi yöntemleri üzerine olacaktır. Bu konuda benim genelleme yapabileceğim dört yöntem var. Bunlardan ilki e, demleme yöntemi, ikincisi sallama bitki çayı yöntemi, üçüncüsü French press'te potta demleme yöntemi, dördüncü olarak da bizim teklifimiz olan e, bitkinin bizzat cam fincanda sulumu şekli. E, videomuza başlayalım. İlk olarak demleme bitki çayından bahsedeceğim. Demleme bitki çayı doksanlı yıllara kadar ülkemizde kullanıldı. Çayın icadından günümüze kadar çay demlenerek kullanıldı. Bu şekilde kavanozlarda olan çaylar çaydanlığın içine atılmak suretiyle sıcak suda bekletilerek on beş yirmi dakika bekletilerek sunum şeklidir. Bu sunum şekli <clears throat> doksanlardan sonra sallama bitki çaylarının reklamlarıyla kesintiye uğradı. O kadar güzel reklamlar yapıldı ki sallama bitki çayları modernliğin, batılılığın, şehirliliğin, ilericiliğin bir anlamı gibi oldu. İnsanlar bu yöntemle çay tükettiklerinde kendilerini modern hissettiler, daha ilerici, daha şehirli hissettiler. Fakat iki bin onlara doğru, tabii ben sektörün içinde olduğum için iki bin onlara doğru ya bu çayların içinde acaba koku var mı, işte renk ilavesi var mı, işte bu neden bu kadar kokuyor, neden bu kadar hızlı rengi çıkıyor gibi endişeler oldu. Bunun üzerine e, kafeler, restoranlar, çay bahçeleri, e, evlerimizde e, çay potları imdada yetişti. Bunlar porselen veya cam olabiliyor. Bitki bunun içine konuluyor. Sıcak su ilave edilerek bizzat bitki bunun içinde şeye geliyor. Aynen şu şekilde böyle içine atılıyor. E, masamıza geliyor. E, bu yöntem şu anda yaygın olarak kullanılan yöntem çay potları şeklindedir. Çay potlarında kullanılan e, dökme çaylar hakkında bir iki şey söylemek istiyorum tecrübelerime dayanarak. E, aktardan veya pazarda pazarcıdan satın aldığımız, alacağımız bu dökme çayların ne zaman toplandığı, E, son kullanma tarihinin ne olduğu konusunda bir belirsizlik her zaman olabilir. Ya ben bu çaylar iyidir veya kötüdür şeklinde bir kanaat belirtmiyorum. Sadece bu çayların kimin topladığı, nereden toplandığı, nasıl toplandığı, toplandıktan sonra e, aktara gitmişse aktarda hangi ortamda saklandı, açıkta mı, kapalıda mı tutuldu, e, aktarda ne kadar bekledi. E, bu süreçleri kesin bilemeyeceğimiz bir belirsizlik e, barındırdığını söylemek istiyorum. E, kısaca bu çayların üretim süreçlerini e, nasıl geçtiği konusunda e, tam sağlıklı bilgimiz olamayacağını söylemek istiyorum. Fakat bizim e, dördüncü bir teklifimiz var. E, dördüncü teklifimizde de doğadan elle hasat ettiğimiz organik sertifikalı bitkilerimiz var bizim. Dalından hasat ettikten sonra bu şekilde ambalajlıyoruz. E, bu bitkiyi bir fincana koyup bu şekilde sıcak su çekerek, ben içtiğim çayı göstereyim. Sıcak su çekerek servis yapıyoruz. Ee, bizzat bitkinin kendisi burada. Yani masaya bu şekilde servis yapılıyor. Çay bahçesinde, restoranlarda, kafelerde. E, tüketim şekli bu şekilde. E, bu şekilde sunmamızın sebebi bir değişime, dönüşüme uğramadığını göstermek, daldan fincana kadar fiziksel yapısının bozulmadığını göstermek. Ayrıca e, ürünlerimizde hem Türkiye için T R organik sertifika hem de Avrupa Birliği için biyo sertifikamız vardır. E, bir ürün organik demekle organik olmaz, sertifikasının olması gerekir. E, toparlayacak olursak videomuzu dört demleme şeklinden bahsettim. Bir tanesi e, demlikte demleme yöntemi doksanlara kadar kullanıldı. İkinci yöntem sallama bitki çayı yöntemi doksanlardan iki bin onlara kadar yaklaşık yirmi yıl ülkemizde kullanıldı. iki bin onlardan bu yana da porselen veya cam potlarda kullanma yöntemi. Fakat biz dördüncü olarak, dördüncü uygulama olarak arazi organik çay stilini teklif ediyoruz. E, bu demleme yönteminde dalın kendisini e, fincana atıyoruz. Ayrıca ürünlerimiz organik sertifikalı. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, sloganımız e, insan için, herkes için iyilik, sağlık. Bir başka videoda görüşmek üzere.